Çamura yatıyordur. Son parti malın parasını göndermiyor. Sana söylüyorum.
Dinliyorum patron.
10 gündür bugün yarın diye atlatıyor. Bir görünüver şuna. Bir arsa aldım. Paraya ihtiyacım var.
Senin ne haddine bana para pul sormak?
Semih Bey'in emriyle geldim.
Söylesen kendisi gelsin. Hadi bakalım, al voltanı.
Malı teslim edeli 10 gün oldu Hıdır Ağa. Bu işlerin raconu 24 saattir. Bizden iyi bilirsin.
Manyak mısın, canına mı susadın? Üsteleyip durma dedim.
Sayarım seni Hıdır Ağa. Hürmetim sonsuzdur. Fakat aldığım işi de mutlaka bitiririm. Bu parayı ödeyeceksin.
Peki. Ben patronumla konuşurum.
Hoş geldin.
Bu saatte neden kalktın?
Gürültüye uyandım. Aç mısın?
Değilim.
Çarçabuk ısıtırım yemekleri.
Aç değilim dedim.
Gecenin bu saatinde ne içkisi bu?
Sana ne? Kahya mısın?
Belki dokunur diye söyledim. Bak yorgunsun, yatıp uyusan.
Karışma. Sen git uyu.
Bir şeye mi canın sıkıldı?
Sana. Böyle fazla sorgu suale gelemem. Söyledim sana. Ye iç yan gel yat. Fazla mırmır etme.
Allah rahatlık versin.
Sana da. Güzel demlenmiş. Bir daha doldur.
Hı hı.
Aylar olmuştu şu evde çay içmeyeli.
Afiyet olsun.
Hı, sağ ol. Rahmetli anam babamla kötü günler geçirdik. Karnımız zor doyardı o zamanlar. Sonra yukarılara attım kendimi. Şansım da yaver gitti, kurtuldum.
Sen buna kurtulmak mı diyorsun?
Ahkam kesme. Ben erkeğim kızım. Bana hiçbir şey olmaz evelallah.
Ben Konya'ya dönüyorum.
Konya'ya mı?
Evet. Ben senin gibi düşünmüyorum. Ayrıca da kadınım. Bu şehir yiyip bitirecek beni tek başıma.
Niçin tek başına? Ben neciyim?
Hep senin evinde kalamam ya. Bugün yarın iş bulunca...
Hep benim evimde kalacaksın. Diyorum ki sana da ters gelmezse evlenelim biz. Hemen bırakmazlar beni. Önce alacaklarımı toplayayım, sonra ver elini Adana.
Ne sen gördün, ne ben gördüm, habersizce gelivermiş. Ne sen duydun, ne ben duydum, gönlümüze geri vermiş. Herkesin dilinde aşk denilen meçhul, bizi kollarına alıvermiş.
Hatırla sevgilim, o mesut